Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Yepyeni burs duyuruları oldukça karşınıza çıkacağımı biliyorsunuz. Yeni burs başvuruları var. Başvuru linklerini açıklamalar kısmına bıraktım. üç tane burstan bahsedeceğim bugün bu videoda. Ama başlamadan önce şu hatırlatmayı yapmak istiyorum arkadaşlar. Burs veren kurumlar, özel dernekler, vakıflar, holdingler, her türlü kurum kuruluş öğrencilere yardımcı olmaya çalışıyor. Ancak devlet bursları gibi değil bunlar. Bildiğiniz gibi çok genel, çok sayıda öğrenciye, çok sayıda bölümü ilgilendirmiyor. Şehir kısıtlaması, üniversite kısıtlaması yapabiliyorlar arkadaşlar. Artık çok sayıda var. Hangisi size denk gelirse diyelim. Ama ben böyle duyum aldıkça paylaşmaya devam edeceğim günlük olarak, aklınızda bulunsun. Bu arada açıklamalara bir link daha bırakacağım. Orada liste halinde burs veren vakıflar, dernekler ve başvuru tarihleri yer alıyor arkadaşlar. Oradan da fikir edinebilirsiniz. Devlet burslarının başvuruları başlamadı, başladığında haber vereceğim. Şimdi üç burstan ilki Anadolu Vakfı. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak gerekiyor, başarılı olmak gerekiyor ve maddi olarak ihtiyaç sahibi olmanız gerekiyor öncelikle. Açık öğretimler olmuyor, örgün öğretim olmanız gerekiyor. Başka kurumlardan burs alıyor olmanız fark etmiyor ama şöyle bir istekte bulunuyorlar. Başka aldığınız bursları bildirmeniz gerekiyor bu vakfa. K Y K'dan alınan kredi hariç. otuz Eylül'e kadar başvuru tarihi var ve linkini açıklamalara bırakacağım. Detaylara oradan bakabilirsiniz. Bölüm kısıtlaması yok. Herkes başvurusunu yapabiliyor. Herkes başvurusunu yapabiliyor. Ancak belirli bölümlere kontenjan ayırmışlar. Sizleri eğer uygunsanız maille çağırıyorlar. Mülakatla seçim yapacaklar. Aklınızda bulunsun. Hemen ikinci bursumuza geçelim. Selçuklu Holding ikinci bursumuz. Belli üniversiteleri seçiyor, belli bölümleri seçiyor arkadaşlar. Açıklamalardaki link üzerinden buralara bakabilirsiniz. Şimdi çok fazla vaktinizi almayacağım. Sadece şunu söyleyeyim. Birinci sınıflara burs vermiyor. otuz Eylül'e kadar da başvurusu var. Üçüncü bursumuz E T Ü Yükseköğrenim Bursu. Ön lisans, lisans. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi bu burslar şehir bölüm seçiyorlar. on beş Eylül'e kadar başvurusu var. Açıklamalarda link bıraktım arkadaşlar. Şimdi bunlar gibi günlük burslara devam edeceğiz. Liste halinde de yayınlayacağım. Bu şekilde de yayınlayacağım. Sizler uygun olanları seçersiniz ama esas büyük burslar devlet bursları. Zaten onların detaylarını biliyorsunuz. Bakabilirsiniz. Videolarımız var bunlarla ilgili. Yeni gelişmeler olacaktır. Yeni başvurular olacaktır. Karşınıza çıkacağım. Bildirimleriniz açık olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.